Dikkat et, geceleri yer seni kurtlar. Onlar bile hepinizden kurnazlar. Kurtlarda tasodan daha çok akıl var. Yazıyorum her gece, doluyor satırlar. Benim hiç rap yapmadığım bir gece kalmadı. Hiçbir dörtlüğümde benim bir yanlışım olmadı. CSP'yi dinlemeyen bir vatandaş kalmadı. Intonation'ı ağlatmak sarmamaya başladı. Taso benim bir şarkıma gir anla nasıl rap olduğunu. Anlaman da biraz zor, ne bileceğim beynin olduğunu. Taso altı yükselemez düşük bir seviyesinde. Şarja taksam yine düzelmez, taş konulmuş beynine. Dikkat et, geceleri yer seni kurtlar. Onlar bile hepinizden kurnazlar. Kurtlarda tasodan daha çok akıl var. Yazıyorum her gece, doluyor satırlar. Dikkat et, geceleri yer seni kurtlar. Onlar bile hepinizden kurnazlar. Kurtlarda tasodan daha çok akıl var. Yazıyorum her gece, doluyor satırlar.